Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bazlama tarifim var. yedi su bardağı unu yoğurma kabıma aldım. Bir paket mayamı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Sulu kısmından olursa güzel olur. Ve yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa bazlamalarımız da o kadar güzel olur. Ilık suyumu da ilave ediyorum. Elimi yağlıyorum. Hamurumu şu şekilde biraz daha yoğuruyorum. Hamurumuz hazır. Mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel mayalanmış. Şimdi şöyle havasını alıyorum ve bazlamalarımı yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, yedi bardak undan hamurumuzu yoğurmuştuk ve yedi tane beze çıkardık. Şimdi bezelerimi açıyorum. Tavamı ocağıma koydum. Tavamızın sıcak olması gerekiyor. Bazlamamız hazır. Şimdi tavamıza koyabiliriz. Sıcak tavama bazlamamı koyuyorum. Pişen bazlamamı çeviriyorum. Evet arkadaşlar, pişen bazlamamı alıyorum. İkinci bazlamamı tavama koyuyorum. Pişen bazlamama sıcak sıcak tereyağı sürüyorum.
Evet. Evet, ikinci bazlamam pişti. Onu da diğerinin üzerine alıyorum. Ben tekrar bazlamamı koyuyorum ve tereyağımı tekrar diğer bazlamamın üzerine sürüyorum. Evet arkadaşlar, bazlamalarım pişti. Gördüğünüz gibi servise hazırlar. Yumuşacık. Çok da güzel oldular. Şöyle katlayabiliriz. Bakın, harika bir şekilde piştiler arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.